Selam arkadaşlar. Bugün e, matematik çıkmış sorular çözeceğiz. E, üç T Y T bir K P S S. Hadi başlayalım. T Y T iki bin yirmi üçte çıkmış. Aşağıda dört eş dilime ayrılmış dört yüz gram ağırlığındaki küçük pizza ve altı eş dilime ayrılmış altı yüz gram ağırlığındaki büyük pizza gösterilmiştir. Ali ve Özge bu iki pizzadan eşit olarak paylaşacaktır. Bakın eşit. E, Ali küçük pizzanın tamamını aldığına göre büyük pizzanın kaçta kaçını almıştır? E, her dilim yüz gram. Bu da yüz gram çünkü altı dilim altı yüz gram, dört dilim dört yüz gramsa her dilim yüz gram. İşte Ali hepsini almışsa bir kere Ali'de dört yüz tane var. Ee, Özge ile eşit olması için şöyle olması gerek. dört yüzde altı yüzde bir şey eşitlemeliyiz. beş yüzde eşitlenirler. İkisi de beş yüz almış olabilir. Niye biliyor musun? Ee, şey altı yüzde dört yüzü toplayın. bin. ikiye bölün beş yüz. beş yüz eşitlenir. Yani demek ki Ali bir de buradan da bir yüz gram yani bir dilim pizza alacak. Ki Özge'de bu beş dilimi kalsın. E, yüz gram bunun kaçta kaçı? altı dilim var. Her dilim yüz gramsa altıda biri. K ve L doğal sayılar olmak üzere bir kenar uzunluğu K karekök L birimden e, birimden bir karenin alanı yedi yüz yirmi birim karedir. Buna göre K artı L toplamı kaç olamaz? Şimdi K e, bir kenar K ve L, K karekök L ise işte alanı da böyle bulunur. Zaten yedi yüz yirmiymiş alanı. E, bu da demek oluyor ki ya o zaman e, bir kenarı kök yedi yüz yirmi sonuç olarak. Çünkü aynı iki kök karesi çarpılınca o sayının kök dışındaki. Mesela atıyorum kök iki ile kök ikiyi çarpsanız e, dört etmez de iki eder. Bu da onun gibi. Neyse. İşte yani o zaman K ve L'nin kök yedi yüz yirmideki değerlerini bulacağız. yüz kırk dört ile beş çarpsan e, şey yedi yüz yirmi yüz kırk dördün şeyi karekökü on iki beş yani on yedi olabilirmiş. Aslında burada şıklar da var da ben şıkları yazmamışım. Neyse geçelim. Biz olabilenleri bulacağız o zaman. E, o, o zaman şey başka bir karekök yedi yüz yirmi yani yedi yüz yirmi bir olabilir. iki karekök yüz seksen çünkü dört ile yüz seksen çarpsak yedi yüz yirmi eder arkadaşlar. Başka şey üç seksen çünkü dokuz ile sekseni çarpsak yedi yüz yirmi eder. dört yani on altı ile kaç çarpsak kırk beş. Ay gitti. Bu kadar. Şimdi kırk dokuz olabilir, seksen üç olabilir, yüz seksen iki olabilir, yedi yüz yirmi bir olabilir, on yedi olabilir. Burada bir tane şık vardı. yüz otuz bir mi neydi cevap oydu. Ben şıkları yazmadım ama yazmakla uğraşmadım. Neyse işte devamına geçelim. Bu bu K P S S sorusu direkt atladım ama bir havuzu bir havuzu iki muslukla birincisi tek başına on iki saatte dolduruyor. İkinci musluk ise tek başına aynı havuzu birinci musluktan iki kat daha hızlı dolduruyor.
E, buna göre o zaman altı, altı saatte dolduracak. Çünkü iki katı hızında doldurmuş. Daha erken doldurması gerekiyor. Musluklar aynı anda açıldığında boş havuz kaç saatte dolar? Şimdi on iki saat, altı saat. Şimdi on iki saatte artı altı saatte doldurmuş birisi. Bu tek bir, bir havuzu. Bu da toplam zaman. Bu eşittir bir çünkü bir havuz. E, bunları eşitleyeceğiz o zaman. Çarpı t eşittir bir. Yani üç bölü on iki de bir bölü dört zaten. bir bölü dört çarpı t eşittir bir ise t eşittir dört. Yani toplam saat dörtmüş. Sırada T Y T hangi yıldan olduğunu bilmediğim bir soru çözeceğiz. Ee, şey, bir n doğal sayısında bulunan farklı rakamlar sayısı böyle göster ne ile gösterilmektedir? Mesela dört bin iki yüz iki, üç neden? Çünkü e, bu farklı bir doğal sayı, bu farklı bir doğal sayı, bu farklı bir doğal sayı. Bunu saymıyoruz çünkü bu ikisi aynı. Yani üç. A bir rakam olmak üzere işte bunların toplam eşitliğini sağlayan A değerleri kaç? Şimdi önce bunu bulalım. yedi, bir, on, hepsi farklı bir sayı değil mi? Aynı sayı yok. Aynı sayıları bir kez sayıyoruz. Farklı sayı olduğu için burası beş. E, o zaman mesela atıyorum, mesela atıyorum bu, bu A sayısı birisiyle aynı olmak zorunda. Çünkü iki, iki kutucuktaki sayılardan da farklı olursa o zaman e, üç, üç olur ve bu da altı olur olmaz. Yani biriyle aynı olmak zorunda. Mesela e, şey beş yapamayız önce. Çünkü beş ikisiyle de aynı olursa eğer iki, iki olur. O zaman da dört olur. Yani yine olmaz. Yani beş de olmaz. Diğer sayılarda olmaz. Yani o zaman yani farklı sayılarda olmaz. E, mesela A üç olsun diyelim ki. A üç olsaydı. E, burada üç olursa iki tane sayı bir tane sayılıyor. Aynı sayılardan sadece bir tane sayılıyor. Yani e, bir, iki, iki artı burası üç olursa eğer üç sayıda farklı olduğu için üç, beş aynen de oluyor bakın. Bir de şey aynı olan başka bir sayı daha yapacağız. altı yapalım bu sefer de. A eşittir altı ise e, bu üç sayıda farklı olduğu için üç, burada altı olursa bu iki sayı aynı o zaman bir kere sayılıyor. Bir de burada beş var. iki, beş. E yine beş işte gördüğünüz gibi yani e, A değerlerinin toplamı da üç ve altı. O zaman üç ve altının toplamı da dokuz yap dokuz.